Merhaba arkadaşlar. Bugün bayram. Biz bu videoyu sizler için hazırladık ve bayramınızı en içten dileklerimle kutlarım. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Şimdiki bu aracın videosunu ben yapmayacağım. İki tane yakışıklı gelecekler. Hatta biz onları şimdi gideceğiz, alacağız ve yine buraya geleceğiz ve bu arabayı onlara tanıttıracağız. Bugün bayram. Size bayram şekerinde bir araba hazırladık. İnşallah bu arabayı beğenirsiniz. Hadi gidelim Barış. Çok heyecanlı.
Switch. Switch.
Merhaba arkadaşlar.
Aksoy Tuning kanalımıza hoş geldiniz.
Büyüklerimizin ellerinden
Küçüklerimizin gözlerinden bayramınız mübarek olsun.
bayramınız mübarek olsun. Sizler için bayram şekeri hazırladık.
Bu aracı sizlere sunmak istiyoruz.
Arabaya neler yaptık?
Şimdi görelim.
Bu aracı öncelikle sizler için
Bayram şekeri pembesine kapladık.
Aksoy Tuning'de üzerine birçok aksesuar yaptık.
Bakalım neler neler yaptık.
Aracımıza C altmış üç ön tampon yaptık.
Ve C altmış üç ön lip yaptık. Aracımızın üzerine birçok piyano ve detaylar yaptık.
Barış abi gel gel, Batman ayna kapağı taktık.
Barış abi yirmi çelik jant yaptık.
Kaliperleri sarıya boyadık.
Barış abi yan kapı çıtasını siyah kapladık.
Daha neler yaptık? Cam çıtasını siyah kapladık.
Ve ve spoilerımız siyah ve C altmış üç spoiler.
Aracımızı arka tamponuna C altmış üç vent uyguladık. Ve stok çerçevesi yaptık siyah. Ve olmazsa olmazı Mercedes'imize C altmış üç difüzörümüzün uygulamasını yaptık.
Daha bitmedi. A P P plaka uygulaması yaptık.
beş yıl garantili cam film uygulamamızı bu araca uyguladık.
Barış abi benim boyum yetmiyor. Arabanın tavanını siyah kapladık.
Barış abi, Aksoy Tuning'de yeni bir uygulama başlamış.
Araçları indirip kaldırıyorlarmış. Şimdi size uygulama olarak gösteriyoruz. Berat'cığım arabayı indirebilir misin?
Ben indirdim, şimdi sen kaldır. Bu uygulamayı
Aksoy Tuning mağazamıza yaptırabilirsiniz.
gelerek yaptırabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar.
Aracınız dair bütün aksesuarlar adresten
Bu aşağıda görünen temin edebilirsiniz.
Cause we be on the top floor. Don't be afraid of falling. Cause you know we gon' fly. Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. Cause you know we gon' Fly. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor. 'Cause we be on the top floor. Oh, we feeling so high. Don't be afraid of falling, falling. 'Cause you know we gon' fly. 'Cause we be on the top floor.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
Aksoy Tuning'de kalın, hoşça kalın.
'Cause we be on the top floor.
Switch.